Böyle burayı hiç bilmiyorum ya.
Yukarıdaki kapıyı da kır.
Tamam, çok iyi.
Tamam.
Kumarım başarılı. Hayır, çıkma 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 kanka, biliyorsun zaten senin başına geldi.
Bekle, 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 bekle.
Tamam, ben şurayı bakıyorum kanka buraya.
Tamam. Ben buraya flash atayım.
Hı hı.
Direkt burayı baksak mı?
Ya oğlum yalnız bura, burası güvenli değil ki.
Buraya yaklaşma imkanı var mı?
Bilgimiz yok.
Hmm.
Şu arka kapını kapatabilecek misin?
Kapatırım. Bir dakika. Kapatamıyorum. Kapı kapanmıyor. Hı, tamam, böyle kapandı. Okey.
<laughs> Bomba koyuyor bir de.
<laughs>
Hayır ya, hayır.
Ben geri al bombayı. Bombayı geri al.
<laughs>
Evren dışarıda.
Ben patlatabiliyormuşum bu arada. Ben patlattım.
Aa, sen de benimkini mi patlatabiliyorsun?
Çok garip.
Aa, okey.
<laughs> Bak, kapıyı kapatabilir misin?
Emo, o zaman şöyle.
Ha.
Sen buraya yaklaş. Tamam mı? Ben flash'ıyım.
Okey.
Sen burada fightlarken dört kişiye karşı ben mal mal buraya doğru bakayım.
<laughs> Ya da şöyle yapalım.
Nasıl plan?
Bir dakika dur.
Hı.
Ben şuraya geleyim sen flash atınca. Ben hem buraya hem buraya bakayım.
Bakabilir misin?
Bakabiliyor yani karakter.
Tamam.
Hazırım ben.
En kötü double, double flash atarım.
Tamam, bekliyorum.
Attım kanka flash'ı.
Girince bakacağım. Yürü. Ya da ben yürüyeyim. Amına koyayım kanka. Bu ne? Berk, Berk çok geç kaldın ya.
Tak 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 tak. Çok. Hmm, o zaman nasıl yapabiliriz?
İyiydi ama sen geç kaldın kanka. Avluda teröristler dizilmiş amına koyayım. Tiplere bak.
Vereyim buradakilerin hepsini.
Dışarıda adam yok.
Aa, çok farklı oldu ama.
Bu sefer spawn olmadı.
Şurada da mı yok acaba? Ha, geldi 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 geldi. Nice.
Öyle. Oğlum C I A ajanları çok güçlü lan. Direkt tıklıyor adamlar amına koyayım. Kafaya oynuyor.
Adamlar boşuna almamış eğitimi kardeş.
Ananı
Aa, tek yedim.
Res, res.
İki yedim daha doğrusu.
Senin A K var bu arada. Geçen round kullandığın.
Nasıl ya? Yo, M dört karbon var bende.
A K S U vardı karşıda.
Ha, karşıdaki adam mı?
Ha, karşıdaki ne kanka?
Hmm, olabilir. Tamam, çok iyi.
S yalnız sivil var önünde. Ben sivili geçerek sıkıyorum.
<laughs> Neyse, oyun takmıyor en azından, boşver.
Çıkmadılar. Çıkmadılar.
Aa, aa, aa.
Ölüm sesi çok güzel değil mi Berk?
Patı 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 patı.
Adam bir yandan Instagram'da geziyor. Kom koyma şunu işte, yapma.
Hayır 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 koyma.
Adam ders almıyor. <laughs>
Ha, kapı kapalı ama şeyle. Tırtıklı kapı. Emo.
Evet.
Buranın çözümü ne biliyor musun?
Ben şu camı kırayım kanka bir, bir dakika.
O da mantıklıymış.
Amına koyayım Berk.
Hayır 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 hayır. Bekle. Adamlar gelsin.
Aynen onlar gelsin.
Nice.
M dördü koydum kanka pencereye.
Garanti bir flash atayım mı oraya?
At kanka. Çok iyi. Şurana dikkat et kanka. Kapının altına baksana şuraya gelip.
Bekle.
Ben şu arkamızdaki kapıyı kapatayım.
Geliyorum. Hı.
Kapanmak bilmeyen kapanmak lanet.
Neye bakalım?
Berk ne izliyorsun lan?
Hayır.
Tamam.
Of. Oyun kontrolleri çok saçma ya. Emo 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 emo.
I'm dead bro.
Deadpool.
Of. Of kanka bak.
Oy.
Bu adam kanka global kasmış.
Oy, o sıkıntıymış lan. Ya başlangıç taktiğimiz her türlü oturuyor.
Tamam öldü öldü öldü.
Sıkıntı yok.
Keko öldü.
Tamam.
Aldım pozisyonumu.
Hayır. Tek bir tane çıktı. Aha. iki var.
Dur dur harcıyorum onları da.
Bir kanka da.
Geç kanka kapıyı ben kapatayım. Siktir git gir içeri kapıya. Heh, bu kadar basit.
Peki. Beni bırakıp gitme bir yere.
Beni burada yalnız bırakıyorsun ya Berk. <laughs> Burada kapıyı kurarken şunu kapıyı açıp biri osursa kafama.
Uf.
Kapıları da hiç bilmiyorum bu arada. Random açıp giriyorum.
Burada burada doğabiliyor mu mesela? O da var.
Doğuyor doğuyor.
Ben şunu, şunu Instagram'ın e, durumunu atabiliyor mu?
Burada geçen round adam öldürdüm ben. Şurada doğuyor. Tamam kanka. Camı temizliyorum.
Biliyorsun Atatürk öldü. Bugün değil.
Bir saniye, bir yandan ben hikaye atıyorum. Bekle.
Bekliyorum belki sonsuza kadar bekliyorum şu an.
Bekliyor musun hemen?
Sonsuz beklemedeyim.
Nasıl atacağız hikayeni? Şu an telefonla kaydoldu. Emre bekle.
Ee, sen Instagram'a
Emo.
Sonsuz bekleme yapıyorum kanka.
girmişsin, ben onu istemiyorum ki. Face'i sileyim. Instagram'a insanlar paylaşıyor. Face'i pek paylaşan yok yani.
Güzel flash. Çok güzel flash. Oo, adam yürüyüp taradı öldürdü herkes ama.
Gir lan içeri. Girsene içeri. Hayda.
Hayda. Adam sıkması yok mu kafana? Ay şanslısın kanka. Böyle bir şans yok ya.
Aa.
Yani ben, bu mu güzel, o mu güzel be?
Disable edelim.
Bir save et bakayım nasıl söylüyorum.
E bu mu, bu daha mı güzel?
Pıdık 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 pıdık. O da güzelmiş. Bunu da pıdık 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 pıdık.
Öbürüne bakalım.
Ha, yapınca yetiyormuş lan. Mesela şu odadakini öldürmedik.
Şehit verdin ya.
Restart attım.
Avatar çıkarmayı bul diyor.
Şehit verilmesine gerek yok maçta.
Okay.
Bence.
Biz bunu böyle atıyor. Ver, attırıver. Attırıver.
Geçtim yerime. Hı.
Bu nereye gitti gene ya?
Emin misin?
Şurada. Tamam.
Tamam. Hep, hep.
Gitmediyse. Aha, düzenlenmiş.
E.
Pek atamadım bence. İleri diyeyim
Biraz geç kaldılar kanka.
Evet.
Tamam.
Geliyor bir tane daha.
Aha.
Çok iyi. Orada orası çıksın abi. Veteran öldü.
Aynen öyle. Veteran mıymış o?
Veteranı.
Berk Bey sana bir bardak çay koysun anne.
Kapı açık.
Olur ben de çıkalım.
Sağımıza kapı açık. Abi çıktı dışarıda.
Bir de seni rahatsız etsin.
Diyor buradan bir tane adam çıktı bu.
Bir de seni çok rahatsız etsin.
Tamam.
Tamam.
Ayağımı koydum içeriye.
Yaşlı geçici merdiven edeyim.
Tamam. Kanka aman dikkat et.
Ka kap kapı açık ha.
Saat dokuzu beş geçe atan Dolmabahçe'de gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış, doktor doktor kalksana lambaları.
Res.
Aa, silen mi? Beş mi?
Belki smoke alabileceğim ya. Res res.
Sıkacağım mı? Aga.
Kanka işte orada.
Smoke mu alayım?
Aynen res at. Smoke al bir de.
Tamam. O zaman kapı kırmasını çıkartıyorum ben. Web charge'ı.
Aynen.
Onun, onun yerine smoke alıyorum direkt.
Kapı kıracak bir şey yok kanka ya zaten göt kadar yer.
Okey. Ha, direkt karşına.
Öldü.
Nice. Kuruldum ben.
Tamam ben de kuruyorum.
Hayır, tek bir tane. Ha tamam.
Veteran çıktı. Kapıyı adam kapatıyordu, çıktı kapıyı.
Nice.
Ya da giriyor mu ne bakıyordu, öldü gitti adam.
Geliyordu büyük ihtimalle.
Abi iki tane o çok az ya.
Oturalım.
İki cidden iyi olmaz.
Sağda adam var o zaman. Kapıya baksana bir altından. <laughs> Bakıyor pezevenk. <laughs> Suratına bakıyor adamın ya.
Cross koysana.
Of ya.
Koyayım. Çok iyi.
Nice.
Ben yine aynı usual. Ama koordine yapalım kanka.
Ben de yerimdeyim.
İkimizden biri bir şey yapınca ölüyor diğeri.
Okey okey. Kapı yine açık.
Okey. Kapı yine açık. Oraya smoke atmanı rica ettiğim zaman atabilir misin?
Ben bu bu window'dan bence hiç peekleme.
Öyle mi diyorsun? Kapıyı açıyorum.
Ya peekleyeceksen bir dakika. Tarafta etkileyecek bir smoke atabiliyor mu? Atabiliyorum.
Aynen smoke atıp ben bir flash daha atabilirim senin, senin yardımcı olmak için aşağıya.
Tamam, ben solu flash'la alırım. Sıkıntı yok.
Tamam.
Ben smoke'unu atayım, sen cross'unu koy yukarıya.
Tamam. Ben yine aynı aynı şekilde ya, iki tarafa da bakacak şekilde ayarlıyorum adamı.
Bir dakika, smoke attım.
Flash'ını bekliyorum. Adam geldi.
Adam smoke içinde.
Tamam.
Nice. Bir tane daha geliyor. İki tane daha geliyor.
Bu ne oğlum, ben ne yaptım da gel ona geliyorum.
Smoke sevmiyorlarmış kanka.
Evet smoke diyor.
Na, o nasıl oldu lan?
Kanka bizle alakası yok.
Hayır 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 hayır. Nice.
Hayır.
Aa!
Hayır. Res.
Dur, soru işareti atayım.
Restart.
Ay, yanlış şeye tıkladım. Tamam. Adam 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 adam.
Tamam.
Nice.
üç mermi harcadım bu sefer.
Tamam, güzel güzel güzel. E
Gelin oğlum. Ne olur gelin ya.
bir daha kötü oğlum.
Bir çok kötü oğlum. En kötüsü bu şu an ne kadar. Oha amına koyayım. Vurdu beni.
Ne kadar incirsin. Tamam. Direkt ölmez, sıkıntı yok.
Yazmıyor ki kanka. Ha kırmızı renkten belirtiyorlar.
Hı hı. Bu nasıl çalışıyor lan? Dur. Hazır olduğunda söyle kanka.
Hazırım.
Bence sizin içindeler kanka. Olabilir mi?
Olabilir. Öncekine koştular.
Kanka flash alabilir miyim?
Allahu Ekber.
Oha.
Ay ay ay. Hayır hayır hayır. Hayır ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm.
Ölmedin ölmedin ölmedin.
Bir arıza
I got you bro. Ananı sikeyim.
Ay arkanda arkanda arkanda.
Berk. Oh. Kanka geliyor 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 geliyor. Hayır ya hayır.
Hayır. Sen yirmi tane mermi yiyorsun. Ben niye bir mermi <laughs> ölüyorum?
<laughs> Aa.
Hayır. <laughs>
Kanka ya adam ensene sıktı ya.
Bir dakika. Armor'u büyütebiliyor muyum?
Evet. Berk ben doğmadım. Res alabilir miyim?
Başlatmadım ki.
Ben doğamadım ama. Ben deploy atmadım hiçbir şeye.
Sen buna deploy atsana Emre.
<laughs>
Nasıl? Koy adamını.
Koyamıyorum oğlum ben. Oğlum anlatamıyorum öyle. Spectate'im şu an. Replay. Heh.
Sarma makinesine ne oldu?
Hazırım. Hatta ben aşağıda başlayayım kanka. Çıkayım vurayım adamı direkt. Geleyim yanına.
Düzelteyim düzelteyim, onda bir şey yok.
Sen yaparsın, ben başkalarını getiririm.
Tamam doğdum. Yerime geçiyorum.
Hayır, undercover oldu. <laughs>
Çok iyi. Hayır. Tabancalı undercover'ım bile.
Evet, silahım yok çünkü. Aldım.
Kanka herhalde her siviline bir kere sıktın kanka.
<laughs> Yürümüyor da kanka, çok yavaş bu. Adam var burada.
Nice.
Emmi öldü kanka.
Emme ola emme. Allahu Ekber.
Oho! Avluya bak. Oğlum bir şey diyeceğim. Frag grenade atıp atsana kanka.
beş.
Frag at amına koyayım ya.
Aa.
Biz niye uğraşıyoruz kanka ya?
Ama o zaman smoke çıkartacağım. Flash her türlü ihtiyacımız var.
Tamam ben alırım. İki frag de ben aldım.
Tamam.
Benim smoke'um yok.
Ha, pirek mi aldın sen?
İki de smoke alırım ben kanka. Benim ekstra speciality'm zaten bomba kanka. Üç tane de flash'ım var. Hayvan gibi bende var bomba şu an.
Okey. Hazırım. Aldım yerime.
Tamam çok iyi.
Güzel. İkinci var. Hair.
Tamam.
Güzel.
Oh, bugün akıyor maşallah.
Burası temizlendi.
Tabanca geçtim yanlışlıkla.
Adam varsa da.
Nasıl adam var lan?
Ya çıkmış. Adam ha, çıkmış zaten falan. Kapını kapat kanka arkadakini istersen. Ama bir dakika, biz bomba atınca herifler üstüne koşacak köpek gibi kanka. Bir saniye. Ben de sallayayım kanka. İkimiz sallayalım amına koyayım.
Sen üst tarafı patlatacak şekilde at. Ben de at göreceğim ben. Anladın mı?
Aynen kardeşim. Şu camı açayım da ben. Camdan geleyim.
Dakika, birazcık daha geri geleyim ben. Hareket eder misin? Oo, ben çok kötü yaralandım kanka.
Kanka o gerçekten. Tamam, sen arkada duracaksın.
Bak ben böyle atacağım. Görebiliyor musun?
Tamam, ben de öyle atıyorum.
Aynen.
Salla amına koyayım. üç, iki, bir. Salla. Böyle C I A mi olur kanka ya?
<laughs>
<laughs>
Ay camam kırıldı yukarıda.
Kesin şuradan var. Bekle. Bombamız çok kanka. Bombaları az kullanıyoruz. Bombayı tam kullansak adam kalmayacak haritada amına koyayım. Dur. Niye yanıyor ya? Flash lan bu. Bomba süpürmesi kanka bu gerçekten. Dur bir fla- şuraya sis atıyorum. Flashmış.
Allahu Ekber.
O ne lan? Kanka bu evin çatısı yok mu?
Büyük ihtimalle yok kanka. Neyi de atmak istiyorum ya. Bekle.
Sivil olmayınca C I A amına koyayım.
<laughs> Sivil olunca da siyah'a bence kanka.
<laughs> Ooo, anlattın. Kanka bir de alabilir miyim?
Aldık aldık.
İkimizin de ölmemesi lazım. Bu saatten sonra bomba gaming kanka. Bombaları bol kullanalım. Unutmayalım. Oh. Nerede lan bu?
Bence oraya, oraya çok yaklaşma diyecektim. İçine girdin artık.
En sıkışık yere gitmiş pezevenk. Kanka.
Mesela burada sıkıyorsun ya.
Hı hı.
Büyük ihtimalle burası duymuyor kanka seni. Derken. Suicide Bomber mıydı lan o?
İnşallah değildir kanka.
Kanka bir tane Suicide Bomber'dı. Tamam.
Of.
Ay.
Camı çerçeveyi bana açılmış benim ya.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim. Her zamankinden mi usta?
Aynen. <laughs> Her zamanki gibi. Bir tık daha yukarı atabiliyor musun?
Berk sana çay koydu anne.
Daha çok yer kaplayalım.
Berk anne sana çay koydu.
Evet. Tamamdır anlaşıldı.
Hazır mı?
Hazırım.
Hı.
Gelecekler kanka. Kanka geri dur. Geri dur. Geri dur. Geri dur. Ya geberseydi ne yapacaktık?
Avantajı kullandım.
Avantaj yok ki oğlum. Flash atmadık.
Etkileniyor ama. Cidden niye yanıyor lan?
Bilmiyorum kanka. O kadar da değil demişler.
Normal normal bir flash kullanmıyorsun.
Kapı altı bakabileceğim mi buraya?
Bakalım. Kafanı çevirme.
İnanılmaz bir kapı altı bakışı ya.
İşe yaradı mı? Yaradı kardeşim.
Kanka bombalama zamanı. O alanı bombalayalım. Geliyorum.
Flash mı nade mi ya acaba?
Nate kanka yok. Yani ne diyordu?
WhatsApp'ın durumuna da atalım mı?
Ha kapı kapalı ama.
Destroy disable yazıyor. Bomba kanka.
Bomba aynen.
Bak önceymiş. Ben de WhatsApp'ın durumunu nasıl atıyordum?
Salla.
Şu, şu en en iyisi.
Ah.
Hmm. Oo. Emo, Emo. Sakin ol.
Sakinim.
Tamam. Benim karakter hareket etmemeye karar verdi. Tamam.
Çok iyi zamanlama kanka.
Of of.
Bitti mi?
Neler halledeyim.
Bitmiş.
Yok bir tane var. Tertemiz.
Es kanka. Bir tek benim ben şehit oldum. Gazi, gazi oldum ben.
Sen sadece bir kere mermi yedin ya.
Hmm, o da bala götü adam. Ya sıkıra yapıyordu ama öldürdü beni amına koyayım.
Tertemiz, tertemiz.
Ah. Single plan neymiş oğlum? Adam bir single, bunu single plan bitiren vardır çok rahat bu arada. Herif bir plan yapıyordur amına koyayım oyundan boyun başından sonuna kadar.
Tam Dolmabahçe'de gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış.
Aa.
Az çayın oradan.
What the fuck?
Küçük müdür?
Neye bakıyorum ben şu an?
Kanka ikimiz yukarıdan girebiliriz, aşağıdan girebiliriz.
Annem güzel.
Briefing ne burada?
Ben senin yanına geldim.
Hostage var kanka. Dio'yu aldım. Marksman iş yapar mı? Yapmaz. Yapabilir ya.
Aa sen şey değil misin?
Bir tane Marksman.
Ben C I A'yim lan.
Ben Charlie'yim kanka. Ortak operasyon herhalde. Bu arada değiştirebiliyoruz onları. Ama yine de olsun böyle olsun.
Orada hmm, hala diyor. Orada başlamış.
Şöyle yapsam.
Ben hazırım.
Ben bilgi alacağım kanka.
Of. Manyak olacak. Hadi. Tiplere bak nasıl gidiyorlar amına koyayım. Senin üçüncü nerede lan?
Çünkü burada da o şey,
Ha.
anladın mı?
Polis. Polis var. Sikime koş var. Am koparan. Am koparan fenaymış.
Oo.
Çok mahalle savaşı kanka ya bura.
Ben bir tane adam feda etsem ne olur?
Manyak mısın oğlum? Öyle şey olur mu? Etmemeye çalış diyeyim sana. Öyle vermemeye çalışacağız kanka bence. Lütfen. Öyle vermeyelim. Nasıl tiplere bak geç.
Şöyle.
Baktıkları yere bak. Flash mı diyorsun?
Aynen flash. Bekle. Aa, pazarda da adam var. Şöyle bir flash atsam. O adam piklese ama burası öldürür bunu. Hmm. Hemen sen planını hazırla, flash atacağım.
Hazırlıyorum kanka şu an. Atınca başlayacağım.
üç, iki, bir. Flash attım.
Berk görünüyorsun, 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 görünüyor.
Aa, hayır hayır hayır.
O adam nasıl hayatta kaldı amına koyayım?
Ölme ölme. Senin karın çocuğun var. Karın çocuğun var. Dur.
Hayatta kaldınız mı lan?
Çok iyi.
O adam sikimi.
Hayattayız.
Ananı sikim.
Aa.
Oha, oha.
Ne? Oha, ne oluyor lan?
Adam spawn oluyor.
Bekarlar ölebilir.
Kanka operasyona bak.
Bekarlar ölsün mü?
Niye lan? Efendim?
Bekarlar ölsün.
Anlamadım.
Bekarlar ölsün.
Bekarlar niye ölsün ya?
Karın çocuğum var çocuğum.
Ya koskoca ajan olay yerinde de. Hayat anne hayat ya.
Berk bir de onlar utanmadan görünmez olacak değil mi? <laughs>
<laughs> Sarı oldu. Ha, sarı bölgedeler çünkü.
Çok güzel bir alan kanka burası. Dede, dedemle oturuyoruz orada her zaman. Sivil var burada.
İçeriye görüş alalım. O sivilin. Bu adam sivilin.
Briefing neydi bizim?
Ha. Briefing'i iyi dedin kanka.
Tamam ben seni hareket edeceğim. Çok uzaktasın yalnız benden. Benim squad aşağıda.
Zaten senin buradan girmen lazım büyük ihtimalle. Yani şuraya haç çizmemiz lazım.
Hı hı. Kanka burada her yer cam biliyorsun değil mi?
Evet.
Ya oradan girmem kanka bilgisiz. Şurayı bir temizleseydik lan.
Ben bilgi veriyorum sana. Burası temiz değil mi zaten ya?
Temiz miymiş? Tamam. Burada oturuyor değil mi kanka?
Bakayım şuraya bir.
Sigara içiyormuş amına koyayım.
<laughs> Beni yok ederdi bu arada. Bakayım içeriye.
Sakınca yok değil mi içeri girmende? Sıkıntı yaratmıyorlar. Ama tipler hepsi veteran bu arada.
Yok. Şur şurada, şuradan aşağı geçemem.
Şu camların içini göstersene bana. Bu cam temiz. Burada adam var. O cam temiz. Tuvalet.